Çok önemli bir yeri var. Ölüm bizim için bir son değil. Dolayısıyla bugün bir dünya hayatımız var ama bunun yanında bir de ahiret, sonsuz bir ahiret hayatımız da var. Bu ahiret hayatına geçişi beklediğimiz bir konak yeridir aslında mezar. Belki de dünyada yaşadığımız 60, 70, 80, 90, 100 yıl. Belki de etrafımızda 100 yıl yaşayan var mı bilmiyorum. Tanıdığımız kimse. Hani belki denk gelmişizdir ya da haberlerde duymuşuzdur. Ama mezara girdikten sonra o istirahatgahımız belki de yüzlerce, binlerce yıl sonra yeniden dirileceğimiz aslında bizim bir evimiz aslında. Nitekim Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kabir için ya cennet bahçelerinden bir bahçe ya da cehennem çukurlarından bir çukur buyuruyor. Bunu ne belirliyor? Bunu dünya hayatımızdaki yapıp ettiklerimiz, amelimiz, imanımız belirliyor. Onun için bizim kültürümüzde mezarlık dediğimiz zaman biz aynı evimiz gibi, yani sevdiklerimizi, ahirete uğurladıklarımızı sanki bir ev gibi, bazen de çok eğer mübarek bir insansa evimizden çok daha güzel bir türbeyle taçlandırıyoruz ki orada o istirahatgahında onu analım, onu bilelim, edelim. Yoksa bir yok oluş değil, yok oluş olsa herhangi bir yere gömersin toprağa ya da işte belli kültürlerde olduğu gibi yakarsın ya da ne bileyim denize atarsın. Bir şekilde yok olur gider. Ama bizde bir yokluk değil ölüm. O bakımdan şimdi bunu neden anlatıyorum, anlatma gereği duydum. Hepimizin bildiği şeyler aslında. Şimdi bir yerde bir iki sefer konu oldu. Dedim ki cumartesi günü işte mezarlık açılışımız var. Mezarlık lansmanı yapacağız. Herkes güldü falan böyle. Ya mezarlığın lansmanı açılışı mı olur diye. Olur tabii. Yani şu 60 yıllık ömür için çok kısa, çok daha değersiz bazı açılışlar yapıyoruz. Ama asıl bizim ahirette, asıl yurdumuza gideceğimiz konak yeri, bekleme salonu diyelim oraya. O bekleme salonunun açılışı elbette ki olur. Çünkü ölüm gerçekten, biz ölüme eğer bir yok oluş olarak bakarsak, işte bu yaptığımız ölü yatırım diye espri yaparsak, espriden ibaret kalır. Aslında bu ciddi bir yatırım. Onun için hele ki gayrimüslim bir ülkede bir Müslüman mezarlığına defnedilmek çok önemli bir şey. Çünkü ölüm bizim için bir son değil. Son olmadığı için de buna değer veriyoruz. Sevdiklerimizin de yanında Müslümanlarla birlikte defnedilmesini, iyi insanlarla birlikte defnedilmesini istiyoruz. Yan komşunda bir cehennemlikle, cehennem azabı yaşayan bir insanla yaşamak istemezsin.
O bakımdan bugün mesela burada geldik, şu açılışı yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim okudu hocamız güzel sesiyle. Buradaki insanlara, merhumelere, merhum ve merhumelere birer Fatiha okuduk. O Kur'an sesiyle burası, şu meydan inledi. Dolayısıyla o da onların belki ruhlarına, yüreklerine bir su serpti. Onun için önemli yani Müslüman mezarlığına defnedilmek çok önemli. Hele ki bir de bu ebedi mezarlıksa. Çünkü biliyorsunuz burada mezarlık 20 yıl, 30 yıl sonra kiralıyorsunuz mezarlığı. 20 yıl, 30 yıl, belki 50 yıl, bilmiyorum sürelerini. Bu kira süresi bittikten sonra eğer çocuklarınız hatırlar, kira sözleşmesini yenilerse işte kemikleriniz orada sızlamadan biraz daha yatmaya devam eder. Eğer bunu yapmazlarsa, unuturlarsa, nitekim birkaç nesil sonra da unutacakları kesin. Unutulduktan sonra da o zaman mezarı açıp kemiklerinizi alacaklar, başka bir yere defnedecekler. Sonra oraya yeni bir mezar, bir kişiye yeni bir mezar olacak. Bunu da istemiyoruz tabii. Bir Müslüman olarak biz artık daha İsrafil Aleyhisselam sura üfleyene kadar bizim kemiklerimizi kimse ellemesin istiyoruz. Orada huzurlu bir şekilde yatalım istiyoruz. Ve bu imkanı sağlamak üzere Hollanda Diyanet Vakfı'nı bu açıdan tebrik ediyorum. Böyle bir sorumluluk aldıkları için, böyle bir vazifeyi yerine getirdikleri için buradaki yaşayan Müslüman, Türk ya da diğer Müslüman kardeşlerimize, herkese açık böyle bir hizmeti yerine getirdikleri için. Sadece Hollanda Diyanet Vakfı değil, diğer bu mezarlıktaki makbara mezarlığının yöneticilerini onlara tebrik etmek lazım. Yani şu mekanda böyle bir hizmeti sundukları için. O bakımdan Allah hepinizden razı olsun, hepsinden razı olsun. Rabbim cümlemizi İslam'ı iyi şekilde yaşayan kullarından eylesin. Çünkü Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz, nasıl ölürseniz öyle haşrolunursunuz buyuruyor. Ve bir diğer hadis-i şerifini nakledip bitirmek istiyorum sözlerimi. Ben size iki nasihatçı bıraktım diyor Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Birisi natık, natık olan yani konuşan nasihatçı, o Kur'an-ı Kerim'dir. Onu okuduğunuz zaman kalpleriniz yumuşar. Biri de samit, yani sessiz bir nasihatçı, konuşmadan nasihat eder. O da ölümdür. Onun için ara ara gidip mezarlıklara, işte biraz önce mezarlıklara dolaşırken orada kazılmış bir çukuru gördük. Ve bir gün o toprağın altına biz de gireceğiz. Bunun şuurunda olmak lazım. Eğer bugün öleceğimizi, bir gün toprağın altına gireceğimizi bildiğimiz zaman, o zaman bu dünyada çok ufak tefek şeyler için kavga etmenin, hayhuyla geçirmenin ne kadar anlamsız olduğunu da insan anlar. Yine kalbi yumuşar. Teşekkür ediyorum. Hoş geldiğiniz için, davete icabet ettiğiniz için. Hollanda Diyanet Vakfı'nı tekrar tebrik ediyorum. Hem başkanın hem yöneticilerini. Hollanda Diyanet Vakfı derken sadece yönetim kurulundan ibaret değil. Burada herkes bu vakfın sahibi. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.
Sayın Servet Başkanıma Ali Alıcı Başkanımdan bir çiçek takdimi olacak. Federasyon Başkanımız tabii ki hepimiz tanıyoruz. İnşallah bir çiçek takdimi var.
Evet, selamünaleyküm. Ben de burada kıymetli müşavirim, kıymetli ateşelerim ve kıymetli yönetim kurulu arkadaşlarıma hem bir Orhan Gazi Camii Başkanı olarak hem de Türkistan Turizm Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak teşekkür ediyorum. Ayrıca tebrik ediyorum. Gerçekten Hollanda Diyanet Vakfımızın bu güzide yöneticilerini yani tebrik etmemeden geçmek mümkün değil. Çok güzel çalışmaları var. Geçen sefer helal sertifika, bugün ise mezarlık, daha daha birçok şeyler yapılacak inşallah. Hollanda Diyanet Vakfımız yalnız değil, her zaman hep beraber güçlü olmamız gerekiyor ve güçlüyüz de. Çok teşekkür ederim. Bu vesileyle hepinizin adına, yönetim kuruluna, müşavirim adına, Sayın Başkanıma evet çok küçük de olsa bir çiçek hediye etmek istiyorum. Federasyonumuz adına çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Başkanım sağ olun. Allah razı olsun. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi kısa bir iki bilgi vermek istiyorum mezarlık hakkında. Hollanda Diyanet Vakfı'nın ilk Hollanda'daki Müslüman mezarlığı olacak. 2000 tane kabrimiz olacak. Yani mezarlık olacak inşallah. Burası diğer mezarlıklarından farkı ebedi olması. İsmi zaten üzerinde. Ebedi demek aslında sınırsız. Yani tabiri caizse kıyamete kadar mı diyeyim? Bırakılacak Hollanda devleti tarafından bizim oluyor, vakfa ait o kısım. Temizlik konusunda da buradaki işte bazı teknik işlerle beraber makbara mezarlık ile beraber yapacağız. Onu inşallah bir işbirlik olarak devam ettiriyoruz. İnşallah bundan sonra daha fazla da mezarlıklarımız olur. Şimdi Allah'ın izniyle oraya doğru yürüyeceğiz. Orada da mezarlık alanımızı göreceğiz. Allah sizlerden razı olsun. Teşekkür ederiz.
Rijdt hij om de zoveel tijd? Of ما عرفش شحال فوقاش.
Bugün burada Hollanda'nın Arnhem şehrinde Arnhem Türkiye Camimize 3-5 kilometre mesafede Hollanda Diyanet Vakfı'nın sahibi olduğu bir mezarlığın açılışı için buradayız. Burası bir ebedi mezarlık olacak. Ebedi mezarlıktan kastımız süresiz, süresi olmayan, yani 25 yıl, 30 yıl, 50 yıllık kirası söz konusu olmayan, tamamen kıyamete kadar sürecek bir mezarlık. 2000 Mezarlık yerinin açılışını yaptık. Bu tabii çok büyük bir eksikti Hollanda için. Bu konuda Hollanda Diyanet Vakfı'nı tebrik ediyoruz. Böyle bir konuya el atıp en azından buradaki Müslüman topluluğun bir yarasına derman oldukları için. Hayırlı olsun inşallah. Tabii ölümün de hayırlısı olur mu? Evet, yaşamın da hayırlısı, ölümün de hayırlısı. Biz bu inancı sahip insanlarız. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Hollanda Diyanet Vakfı'nı tebrik ediyorum.
Hollanda Diyanet Vakfı olarak Hollanda'da Müslüman Türk toplumuna yönelik olarak bir hizmeti yapmanın daha mutluluğunu yaşıyoruz. Ebedi istirahatgahımız olan şu mezarlığımızı açılışını yaptık. Böyle kalıcı bir hizmet bıraktığımız için kendimizi mutlu, huzurlu hissediyoruz. İnşallah buna benzer daha nice nice kalıcı hizmetler yapmayı Rabbim bizlere nasip eder. Bundan yakın bir zaman önce Helal Kompası açtık. O da yine toplumun çok büyük ihtiyacı olan bir hizmetti. Onu Rabbim bizlere nasip eyledi. Yine ebedi olarak Müslüman mezarlığı bu toplumun çoktandır hayal ettiği, ihtiyacı olan bir şeydi. O hizmeti yapmak da bizlere nasip oldu. Bundan sonra da yine Rabbim inşallah bu toplum için, insanlık için, bizim kardeşlerimiz için daha nice güzel hizmetler yapmaya gayret edeceğiz. Bize destek veren herkesten Rabbim razı olsun. İnşallah bundan sonra da hayırlı yolda yürümeye devam ederiz hep birlikte.